Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Hindistan'dan küstah uyarı. SİHA satışları Türkiye için felaket olurmuş. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı insansız hava araçları sadece Rusya'yı değil, Hindistan'ı da çileden çıkardı. Ukrayna'nın Salı günü Türk SİHA'larını ilk defa Rusya yanlısı ayrılıkçılara ait bir topçu mevzisini vurmak için kullandığını açıklaması üzerine kaleme aldığı yazıda, Türkiye ile ilgili alçakça cümleler kuran Hindu yazar Samber Singh Ranhotra, Ankara'nın kırmızı çizgiyi aştığını ileri sürdü. Bayraktar T B iki İHA'larının Ukrayna tarafından kullanılmasının Rusya için milli güvenlik riski olduğunu belirten Hindistan merkezli Tifi Global sitesi yazarı, Ukrayna'nın insansız hava araçlarını Rus yanlısı isyancılara karşı kullanması Türkiye için felaket olabilir iddiasında bulundu. Rus Devlet Televizyonu R T'nin genel yayın yönetmeninin Rusya, Türkiye'nin doğusundaki Ağrı Dağı ve Kars ilini ilhak etmeli şeklindeki küstah sözlerini de hatırlatan Ranhotra, görünen o ki Erdoğan sadece Ukrayna'yı insansız hava araçlarıyla silahlandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda Karadeniz'in kontrolünü de tamamen ele geçirmeye çalışıyor. Ancak Rusya, Türkiye'nin kendi nüfuzunu alt üst etme girişimlerini kabul etmeyecektir ifadelerini kullandı. Moskova'nın gazabının Türkiye'yi çok yakında yok edeceğini söyleyerek rüya aleminde yaşadığını ortaya koyan Ranhotra, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, şimdi Erdoğan'ın başına iki cephede Azerbaycan ve Suriye'de sorun çıkarıyor. Suriye'de Rusya'nın Kürtlere verdiği destek Erdoğan'ın uykularını kaçırıyor dedi.